Merhaba, bugün sizlerle birlikte yanardağ deneyi yapacağız. Gerekli malzemeler deterjan, karbonat, sıcak su, sirke. Şimdi deterjanımızı açıp döküyoruz. Ondan sonra karbonat.
Karbonat ne kadar koyduk tahminen?
Hepsini koyacaktık.
Yani kaç kaşık oluyor? Fark eder mi?
üç.
Tamam.
Sonra sıcak su koyacağız.
Bir dakika.
Tamam. Şimdi sirkemizi açıyoruz.
Evet.
Oh my God. Patladı.
Neden böyle köpürdü peki, bize anlatabilir misin?
Karbonatla sirkenin birleşiminde oluşan patlamayla, yani birleştiler, patlama oluştu.
O iki madde mi bunu bu şekilde yaptı?
Evet.
Peki köpüklü olmasının sebebi nedir?
Köpüklü olmasını e,
Deterjan mı?
deterjan ve su.
Evet, deterjanın o arada köpürmesi. Sıcak suda tepkimeyi ne yaptı? Daha da fazlalaştırdı diyorsun. Peki, teşekkür ederiz.